Değerli öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün on birinci sınıf Edebiyat Yazılısı ikinci dönem ikinci test soruları ve cevaplarıyla sizlerle beraberiz. Sevgili arkadaşlar, yeni müfredatımıza uygun olarak hazırlanan bu e, sorularımızı hep birlikte şimdi çözmeye başlayacağız. Çözmeye geçmeden kanalımıza abone olmayı ve e, beğen tuşunu likelamayı unutmayın. Çünkü e, sizin desteklerinizle de kanalımız ne olacaktır? Gelişecektir ve büyüyecektir. Bu nedenle e, kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar, sorular önümüzde akıyor. Gördüğünüz üzere bu sorularımızı önce siz çözüyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar birazdan sizlerle cevaplamaya başladığımız zaman cevaplarınızla karşılaştırıyorsunuz ve eksiğimizi, gediğimizi daha sonra tamamlıyoruz. Arkadaşlar, bir önceki videomuzu da, yani ikinci dönem birinci yazılı videomuzu da izlemenizde fayda var. Neden? Çünkü belki bazı hocalar oradan da soru sorabilir. E, nitekim test e, tekniğiyle olduğu için. Hatta tüm dönem sorularımıza da baksanız e, iyi olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sorularımıza e, geçiyoruz. Sorularımıza geçerken dikkatli bir şekilde takip edelim e, ve anlamaya çalışalım. E, kanalımızdaki diğer videoları, e, edebiyat konusu veya diğer derslerle ilgili videoları da izleyelim. Evet, şimdi e, cevaplarımıza geçiyoruz. Şimdi sizinle yüz yüze cevaplayacağız. Dikkatli bir şekilde takip edelim arkadaşlar.
Evet değerli öğrencilerim, şimdi cevaplara geçebiliriz. on birinci sınıf ikinci dönem ikinci edebiyat yazılısının cevapları şöyle. Soruları sizler de videonun başında gördünüz. Birinci sorudan başlıyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi modernist romanın Batı edebiyatındaki temsilcilerinden biri değildir diye sormuş. Arkadaşlar, Denizli seçeneğine bakıyoruz. Emile Zola. Emile Zola biliyorsunuz naturalist akıma mensup bir yazarımız. James Joyce, Franz Kafka, Virginia Woolf ve Marcel Proust. Bunlar e, modernist romanın Batı edebiyatındaki temsilcileridir. Bundan dolayı arkadaşlar Denizli seçeneğini doğru cevap olarak işaretleyeceğiz. Soru ikimiz ikide ise aşağıdakilerden hangisi modernist romanın Türk edebiyatındaki temsilcilerinden biri değildir diye sormuş arkadaşlar. Burada da Edirne seçeneği olan Refik Halit Karay. Refik Halit Karay modernist romanın Türk edebiyatındaki temsilcilerinden değildir arkadaşlar. Bunun dışında Yusuf Atılgan, Oğuz Atay, Ferit Edgü ve Adalet Ağaoğlu Türk edebiyatında modernist romanın e, temsilcilerindendir. Fakat e, şıklardaki Edirne şıkkındaki Refik Halit Karay e, bunlardan biri değildir arkadaşlar.
Üçüncü sorumuza geliyoruz. Aşağıdakilerden hangisi modernist romanın Türk Edebiyatı'ndaki temsilcilerinden biridir? Bakın bu defa tersini sormuş. İkinci sorunun tersini sormuş. Arkadaşlar Ahmet Hamdi, Hüseyin Rahmi, Peyami Safa, Yakup Kadri ve Oğuz Atay'ı vermiş şıklarda. Doğru cevabımız Ceyhan şıkkı arkadaşlar. Oğuz Atay e, Türk Edebiyatı'nda e, modernist e, romanın e, temsilcilerinden e, birisidir verilen şıklara göre arkadaşlar. Soru dörde geliyoruz arkadaşlar. Bir öncül açıklama verilmiş. Amerikan Edebiyatı'nın en önemli isimlerindendir. bin dokuz yüz elli üçte Pulitzer ödülünü, bin dokuz yüz elli dörtte Nobel Edebiyat Ödülünü aldı. Silahlara Veda, Çanlar Kimin İçin Çalıyor ünlü eserlerindendir. Bu yazar, tanıtılan bu yazar aşağıdaki şıklardan hangisinde doğru verilmiştir diye soruyor arkadaşlar. Adana seçeneğine, seçeneğine bakıyoruz. Ernest Hemingway arkadaşlar, ünlü Amerikan edebiyatı yazarı arkadaşlar Ernest Hemingway. Diğer yazarlar da arkadaşlar Amerikan edebiyatında olmasına rağmen bu tanıtımdaki ödülleri alan başarılı yazar Ernest Hemingway. Evet, dolayısıyla soru üçün cevabı Ceyhan, soru dördün cevabı e, Adana seçenekleri olarak arkadaşlar ne yapıyor? Görünüyor. Arkadaşlar şimdi beşinci, altıncı ve yedinci sorularımıza geliyoruz. beşinci soruda aşağıdakilerden hangisinde yazar eser eşleştirmesi yanlış verilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar. Edirne seçeneğine bakıyoruz. Edirne seçeneğinde Adalet Ağaoğlu Benim Adım Kırmızı eseri eşleşmiş arkadaşlar. Burada arkadaşlar Benim Adım Kırmızı Orhan Pamuk'un eseri, Adalet Ağaoğlu'na ait değil. Dolayısıyla Edirne seçeneğini doğru cevap olarak işaretliyoruz. Altıncı soruya geliyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki yazarlardan hangisi Tanzimat dönemi eleştiri yazarlarından biri değildir demiş. Tanzimat dönemi eleştiri yazarlarından biri değildir demiş. Arkadaşlar Denizli seçeneği Hüseyin Cahit Yalçın. Hüseyin Cahit Yalçın Servet Fünun dönemi eleştiri yazarlarındandır. Diğer yazarlar ise arkadaşlar e, Tanzimat dönemi eleştiri yazarlarındandır. Yedinci sorumuza geliyoruz. Aşağıdaki yazarlardan hangisi Servet Fünun dönemi eleştirmenlerinden biri değildir demiş arkadaşlar. Ceyhan seçeneği Mizancı Murat arkadaşlar e, Servet Fünun dönemi e, eleştiri yazarlarından değildir. E, Mizancı Murat arkadaşlar Bu dönem sanatçıları dışında bir yazardır. E, Hüseyin Cahit, e, Cenap Şahabettin, Ahmet Şuayb, Tevfik Fikret. Bunlar Servet-i Fünun dönemi yazarlarındandır. Sekizinci sorumuza geliyoruz. Aşağıdaki yazarlardan hangisi Milli Edebiyat dönemi eleştiri türünde eser veren yazarlarımızdandır arkadaşlar? Yazarımızdır Ali Canip Yöntem. Bursa seçeneğimiz arkadaşlar. Ali Canip Yöntem Milli Edebiyat döneminde ne yapmıştır arkadaşlar? Eleştiri türünde ürünler vermiştir. Ve dokuzuncu soru arkadaşlar, nokta nokta ilk dönem öznel eleştiri, sonraki dönem nesnel eleştiriye rastlanır. Evet, bu nokta nokta edebiyatında arkadaşlar diyor, ilk dönem öznel eleştiriye, e, ikinci dönem ise e, nesnel eleştiriye yer verilir. Bu Cumhuriyet dönemi edebiyatıdır arkadaşlar. Cumhuriyet edebiyatının ilk dönemlerinde öznel eleştiri görülmekte. İkinci döneminde ise nesnel eleştiri arkadaşlar görülmektedir. Dönemin şartları gereği de aynı zamanda. Onuncu sorumuza geliyor sevgili arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nda tiyatroyu kaç ana başlıkta inceleyebiliriz diye sorumuz sorulmuş. Arkadaşlar iki ana başlıkta inceleyebiliriz. Geleneksel Türk tiyatrosu ve modern Türk tiyatrosu diye. Geleneksel Türk tiyatrosu da biliyorsunuz Hacivat, Karagöz, Meddah, Orta Oyunu, Kukla gibi türler. Modern Türk tiyatrosu ise Batı'dan etkilendiği üzere trajedi, komedi ve dram şeklinde ayrılıyor ve müzikli dramalara da melodram diyoruz. on birinci sorumuzda ise Fethi Naci arkadaşlar. Fecri Ati Edebiyatı döneminde eleştiri türünde eser vermeyen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Fethi Naci. Diğer şıklar e, Fecri Ati dönemi eleştiri yazarlarındandır. on ikinci soruda ise aşağıdaki yazarlardan hangisi Cumhuriyet dönemi eleştirmenlerinden biri değildir? İsmail Safa arkadaşlar. E, Bursa seçeneği. Peyami Safa'nın babası aynı zamanda. E, İsmail Safa e, arkadaşlar Cumhuriyet dönemi eleştirmenlerinden değildir. Bursa seçeneğini işaretliyoruz arkadaşlar. on üçüncü sorumuza geliyoruz. on üçüncü sorumuzda arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz elli yılları arasında Türk tiyatrosunun işleviyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir e, denmiş. Arkadaşlar e, burada e, Adana, Bursa, Ceyhan ve Denizli e, söylenemez. Arkadaşlar e, Edirne seçeneğimiz e, burada e, söylenebilir arkadaşlar. Dolayısıyla e, daha çok Cumhuriyet değerlerinin halka aktarılmasında bir araç olarak kullanılmıştır. E, şıkkı e, kıymetli e, Seyircilerim ve öğrencilerim, e, bu dönem için, yani bakın bin dokuz yüz yirmi üç ve bin dokuz yüz elli dönemi için ne yapılabilir? Söylenebilir. Evet, biz on birinci sınıf müfredatında biliyorsunuz e, Türk tiyatrosunu, Cumhuriyet dönemi Türk tiyatrosunu bin dokuz yüz yirmi üçten elliye kadar, bir de bin dokuz yüz elliden bin dokuz yüz seksene kadar olan bölümünü ne yapmıştık? E, görmüştük arkadaşlar. Bunu da hatırlatalım. Dolayısıyla Edirne seçeneği bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz elli yılları arası söylenebilecek en doğru şıktır arkadaşlar. on dördüncü sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nda batılı anlamda eleştiri ne zaman başladı arkadaşlar diye sorulmuş. Arkadaşlar Tanzimat Edebiyatı'nda. Bakın batılı anlamda diyor. Peki hocam e, Tanzimat öncesi e, bizim edebiyatımızda eleştiri yok muydu? Vardı. Tenkit e, adı altında eleştiri yapılıyordu. Fakat e, Tanzimat'la beraber bize batılı anlamda eleştiri ne yapmıştır arkadaşlar? Edebiyatımıza girmiştir. E, Tanzimat öncesinde ise normal klasik anlamda bizim eleştiri türümüz var idi. Ama Tanzimat'la beraber nasıl ki diğer ilk türler, işte tiyatro, roman, hikaye, fıkra gibi türler edebiyatımıza girdiyse, batılı tarzdaki e, türler edebiyatımıza girdiyse, e, eleştiri de arkadaşlar Tanzimat'la beraber edebiyatımıza girdi. Batılı anlamda. Bakın dikkat edin. Batılı anlamda eleştiri Tanzimat edebiyatında girdi ve gazete aracılığıyla da bu tarz e, eleştiri türü gelişme gösterdi. Dolayısıyla Adana'yı işaretliyoruz. on beşinci soruda gene bir boşluk doldurma verilmiş. Denmiş ki bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz elli yılları arasında nokta nokta yazarlar oyunlarıyla tanınmışlardır. Nokta nokta oyunlarıyla tanınmış yazarlardır demiş. Hangi şık bu noktalı yerlere getirilir arkadaşlar? Bakın virgüllerle de ne yapmış? Ayırmış. O zaman bir, iki, üç, dört, beş tane e, yazar buraya yerleştirilmesi gerekiyor. O zaman hemen bakalım. Arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz elli yıllarında e, tiyatro e, yazarı olarak Musahipzade Celal, İbnül Refik Ahmet Nuri sekizinci, Reşat Nuri Güntekin, Nihat Sırrı Örik, Faruk Nafiz Çamlıbel ve Yaşar Nabi Nayır. Evet arkadaşlar, bu saydığımız yazarlar bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz elli yılları arasında e, ne yapmışlardır? Oyun yazmışlardır. Şimdi bazı e, isimleri e, şiir konumuzdan da hatırlayacaksınız veya e, hikaye roman konumuzdan da hatırlayacaksınız. Bazı yazarlarımız mesela Reşat Nuri, e, Faruk Nafiz farklı türlerde de ne yapmış arkadaşlar? E, eserler vermiştir. Ama burada oyunla ilgili e, yönleri sorulduğu için oyun yazarı olarak da burada biz ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Ve on altıncı sorumuza geliyoruz arkadaşlar.
Yukarıda özellikleri verilen roman ve hikaye tekniği ile ilgili dört özellik aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir demiş arkadaşlar. Arkadaşlar Bursa seçeneği, yani bilinç akışı tekniği ile ilgilidir. Hemen bakalım maddelere. yirminci yüzyıl modern roman ve hikayesinde kullanmıştır. Evet, bilinç akışı tekniği yirminci yüzyıl roman ve hikayesinde kullanılmıştır. iki. Kahraman anlatıcı ve bakış açısı söz konusudur. Doğru. üç. Cümleler arasında mantık ilişkisi çok gevşek ve zayıftır. Evet. Ve dördüncü maddemiz, serbest çağrışım yoluyla bir düşünceden bir başka düşünceye atlanır. İşte arkadaşlar bu dört özellik bilinç akışı tekniğiyle ilişkilidir. Ve bu bilinç akışı tekniği arkadaşlar roman ve hikaye tekniğinde çokça kullanılan, özellikle yirminci yüzyıl sonrası roman ve hikaye e, tekniklerinden biri olarak ne yapılmıştır? Kullanılmıştır. E, diğerleri ise A, C, D ve E seçenekleri ise e, bu özelliklerden biri değildir. E, dolayısıyla Bursa seçeneğini arkadaşlar ne yapalım? E, işaretleyelim. Evet, on yedinci sorumuza geliyoruz. Sanırım bu söylenti başkanın da kulağına gitmiş olsa gerek. Bu cümledeki anlatım bozukluğunu gidermek için aşağıdakilerden hangi değişikliği yapmak gerekir arkadaşlar? Adana'yı yaparsak doğru olur. Bir dil bilgisi sorusu. Sanırım sözcüğünü atalım arkadaşlar. Bu söylenti başkanın da kulağına gitmiş olsa gerek arkadaşlar diyor. Arkadaşlar hem sanırım hem gitmiş olsa gerek ihtimal bildiriyor. Dolayısıyla ikisinden birisi gereksiz. Evet. Dolayısıyla sanırımı çıkardığımız zaman doğru yapmış e, olacağız arkadaşlar. Onun için sanırımı ne yapalım? E, kaldıralım. Adana. on sekizinci sorumuza geliyoruz arkadaşlar. E, bir açıklama e, verilmiş. Diyor ki bu verilen açıklamada aşağıdakilerden hangisi sözü edilen edebi akıma bağlı yazarlara örnek gösterilemez? Evet, verilen açıklamadaki e, açıklamaya uygun yazarlara aşağıdakilerden hangisi örnek verilemez diyor arkadaşlar. E, arkadaşlar Orhan Kemal e, verilemez. E, diğer sanatçılar verilebilir. Çünkü yukarıda e, modernist e, yazarların özellikleri e, aktarılmış. Siz de e, videonun başında okudunuz bu metni. Ben uzun olur diye okumuyorum. E, dolayısıyla Adalet Ağaoğlu, Bilge Karasu, Ferit Edgü ve Oğuz Atay, e, Berna Moran'ın anlattığı, ifade ettiği özelliklere sahip yazarlarımızdır. Ceyhan seçeneğindeki Orhan Kemal bu yazarlardan biri değildir.
on dokuzuncu sorumuza geliyoruz. Aşağıdakilerin hangisinde yazar eser eşleştirmesi yanlış verilmiştir diyor. Arkadaşlar Edirne seçeneğine baktığımız zaman yanlış verilmiştir. Adalet Ağaoğlu Benim Adım Kırmızı eseri yanlış eşleştirme yapılmıştır. Çünkü Benim Adım Kırmızı eseri Orhan Pamuk'a ait bir eserdir. Ve yirminci sorumuza geliyoruz. Kimse birbirini düşünmez, kendi işinin bittiğine bakar. Bu cümledeki anlatım bozukluğu aşağıdakilerin hangisinden kaynaklanmaktadır? Arkadaşlar, özne eksikliğinden kaynaklanmaktadır. Edirne. Neden arkadaşlar? Kimse birbirini düşünmez, herkes kendi işinin bittiğine bakar. Arkadaşlar, burada virgülden sonra bir özne istiyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu sorumuz özne eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğuna e, sahiptir e, arkadaşlar. Dolayısıyla Edirne seçeneğimizi ne yapıyoruz arkadaşlar? E, işaretliyoruz. Evet. Bir diğer sorumuza geliyoruz. Arkadaşlar yukarıdaki açıklamalardan hangisi ayraç içinde verilen noktalama işaretleriyle uyuşmamaktadır diyor. Evet. Tanımlar yapılmış. Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerinden sonra konur. Virgül. Evet doğru. Anlatım olarak tamamlanmamış cümlelerin sonuna konur. Üç nokta. Doğru. Bir yazının maddelerini gösteren rakam veya harflerden sonra konur. Evet. Nokta demiş. Tiyatro eserlerinde senaryolarda konuşanın hareketlerini, durumunu açıklamak ve göstermek için kullanılır. Yay ayraç doğru. Cümle içinde ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için e, ara sözlerin veya ara cümlelerin başına ve sonuna konur. Evet, uzun çizgi. Evet. beş Edirne hayır. Bu yanlış cevap arkadaşlar. Dolayısıyla Edirne seçeneğimizi e, işaretliyoruz. Evet, yirmi ikiye gelelim. Ee, bazı açıklamalar verilmiş, bazı özellikler verilmiş arkadaşlar. Diyor ki, yukarıda bazı özellikleri verilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Ee, arkadaşlar Nihat Sırrı Örik'tir. Çünkü Nihat Sırrı Örik Cumhuriyet dönemi sanatçılarından bir yazardır ve hiçbir edebi akıma, topluluğa katılmamıştır. Başta roman, hikaye ve tiyatro olmak üzere pek çok türde eser vermiştir. Ee, ve özellikle Kıskanmak adlı romandan önce Kırmızı ve Siyah, Sanatkarlar gibi hikayelerini yayımlamıştır. Ve Kurtuluş Savaşı'nda gözlemle, gözlemlediği bazı durumları e, Sönmeyen Ateş adlı oyununda e, ortaya koymuştur. Dolayısıyla Nihat Sami Sırrı Örik e, bu sanatçımızdır. <clears throat> Evet, yirmi üçüncü sorumuza gelelim arkadaşlar. Aşağıdaki oyunlardan hangisi karşısında verilen sanatçıya ait değildir diye sorulmuş. Arkadaşlar Batı edebiyatına ait e, sanatçılar. E, Adana seçeneğini işaretliyoruz arkadaşlar. William Tell, e, önündeki eser ise William Green. Bu eser William Tell'e ait değildir arkadaşlar. Dolayısıyla e, yanlış bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor Adana. Fakat Bursa seçeneğinde Cimri Molière'e aittir. Ceyhan seçeneği de Faust Goethe'ye aittir. E, Denizli seçeneğinde Hernani Victor Hugo'ya aittir. Edirne seçeneğinde ise Romeo ve Juliet Shakespeare'e ait bir eserdir. Ama Adana seçeneğindeki William Tell'e arkadaşlar, William e, Tell'e, e, Grimm, William Grimm e, ait değildir. Dolayısıyla Adana seçeneğimiz doğru cevaptır arkadaşlar. yirmi dördüncü sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır diye soruyor. Arkadaşlar, modern tiyatro Türk Edebiyatı'na Tanzimat döneminde Batı'dan gelmiştir. Doğru. Tanzimat döneminde Fransız sanatçı Molière'den uyarlamalar yapılmıştır. Doğru. Ahmet Vefik Paşa tarafından yapıldı. Ceyhan seçeneğine geliyoruz. Yanlış cevabımız bu. Ahmet Vefik Paşa ilk yerli oyun olan Şair Evlenmesini yazmıştır. Hayır arkadaşlar, Şair Evlenmesini İbrahim Şinasi yazmıştır. Evet, Şinasi yazmıştır. Dolayısıyla Ceyhan seçeneği doğru cevaptır. Denizli, modern tiyatro kurulurken yer yer geleneksel tiyatroya ait unsurlardan da yararlanmıştır. Doğru. E, ve Edirne seçeneği milli edebiyat döneminde tiyatroda görülen gelişme Cumhuriyet döneminde güçlenerek devam etmiştir. Doğru. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan seçeneği. Orada yanlış bilgi verilmiş. Ve yirmi beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi konularına göre eleştiri türlerinden biri değildir arkadaşlar? Evet, konularına göre demiş. Edirne seçeneği arkadaşlar. Nesnel eleştiri arkadaşlar. Nesnel eleştiri arkadaşlar yazarın e, eleştiri türünün yazış şekline, e, üslubuna e, ve bakış açısına göre e, ayırabileceğimiz bir yapıdır, e, özelliktir. Konusuna göre değil. E, dolayısıyla okura dönük eleştiri, topluma dönük eleştiri, sanatçıya dönük eleştiri, esere dönük eleştiri konusuna göre eleştirinin çeşitleridir. Edirne seçeneği değildir. yirmi altıncı e, sorumuza geliyoruz. Aşağıdaki eserlerden hangisi diğerlerinden farklı bir türde yazılmıştır diye sorulmuş. Arkadaşlar bize göre, çünkü A, B, C ve D seçeneği eleştiri türünde yazılan eserlerdir. Edirne seçeneği ise eleştiri türünde yazılmamıştır. Dolayısıyla Edirne seçeneği doğru cevaptır. yirmi yedinci sorumuza geliyoruz. Aşağıdakilerin hangisinde verilen eser karşısındaki sanatçıya ait değildir diye sorumuz sorulmuş arkadaşlar. Bursa seçeneği arkadaşlar ait değildir. Eleştiri Günlüğü Nurullah Ataç'a ait değil e, arkadaşlar. E, dolayısıyla e, Adana seçeneği, Ceyhan seçeneği, Denizli seçeneği ve Edirne seçeneği doğru cevaptır. E, Eleştiri Günlüğü Fethi Naci'ye ait bir eser olarak karşımıza ne yapmaktadır? Çıkmaktadır. Türk romanına eleştirel bakış Berna Moran'a, Hayat ve Kitaplar Ahmet Şuayb, Hikaye Tahlilleri Mehmet Kaplan, Çağdaş Türk romanı üzerine incelemeler Gürsel Aytaç'a aittir. Bursa seçeneği doğru cevap olarak karşımıza geliyor. yirmi sekizinci soru. Bu parçada tanıtılan tür aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Evet, e, hemen parçaya bakalım. Sorulu cevaplı bir metin türüdür. Yalın, açık, duru bir dil ve anlatım vardır. Bu türde söyleşmeye bağlı anlatımın yanı sıra açıklayıcı, tartışmacı ve öyküleyici anlatıma da başvurulabilir. Okuyucuya bilgi vermek amaçlanır. Muhataba yöneltilen sorular önceden belirtilir, belirlenir arkadaşlar. Bu mülakat e, türünün arkadaşlar e, cevabıdır. Dolayısıyla burada tanıtılan e, tür nedir? Mülakat türüdür kıymetli öğrenciler. Evet. Şimdi, evet, yirmi dokuzuncu sorumuza geldik arkadaşlar. E, yukarıda numaralandırılmış cümlelerin hangisinde röportajla ilgili bilgi yanlışı vardır diye sorumuz sorulmuş. Arkadaşlar beşinci maddede bilgi yanlışı var. Neden? Bir kişiyi sorulara verdiği cevaplarla tanıtmak amaçlanır. Bu mülakatın arkadaşlar bir özelliğidir. Dolayısıyla burada doğru cevabımız beşinci madde. Peki röportajla ilgili bilgiler hangileridir? Dört maddede bir gerçek, sorun, olay ya da durum ortaya konur. Araştırmaya, inceleme ve somut olgulara dayanır. Gazete ve dergilerde yayımlanan öğretici metin türüdür. Olay ve olgular aktarılırken ayrıntılara yer verilir. Bunlar röportajın özelliğidir. Beşinci maddedeki arkadaşlar özellik e, değildir. Dolayısıyla doğru cevabımız Edirne seçeneğidir. Otuzuncu soruya geliyoruz arkadaşlar. Bu parçada tanıtılan tür aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlar. Cumhuriyet döneminden önce Türk edebiyatında bu türde az sayıda ürün verilmiştir diyor. Tanzimat döneminde Ziya Paşa Rüya adlı eserinde bu türün tekniğini kullanmıştır. Gerçek anlamda bu türde olmayan bu eserde yazar anlattıklarını gördüğü bir rüya biçiminde kurgulamıştır. Ruşen Eşref Ünaydın Diyorlar Ki adlı eseriyle Türk Edebiyatı'nda bu türün ilk yetkin örneğini vermiştir. Ünaydın'ın Anafartalar Kumandanı Mustafa Kemal ile adlı nokta nokta eseri de bu türün diğer önemli örneğidir. Bu türe mülakat diyoruz. Denizli cevabımız doğru cevap. Evet arkadaşlar, e, sorularımızın sonunda e, sizlerle isterseniz mülakat ve röportajın e, farkları üzerinde de, üzerinde de biraz e, duralım. Belki yazılıda hocalarınız sorabilir. E, Bir özet geçelim. Arkadaşlar, mülakat ve röportajın farkları şöyle. E, mülakatın alanı görüşülen kişiyle sınırlıyken arkadaşlar, röportajda her çeşit konu ve olay ne yapılabilir? Anlatılabilir, irdelenebilir. Gene anlatılanlar fotoğraflarla, belgelerle desteklenir ve zenginleştirilir. Mülakat esas olarak mülakat yapılan kişiye sorular sorularak e, gerçekleştirilir. Hatta önceden sorular belki verilebilir. Röportajda ise muhataplara soru sormayla beraber bir olayı öyküleme, izlenim ve betimlemelere yer verme de e, söz konusudur arkadaşlar. Gene mülakatta bir kişiyi sorulara verdiği cevaplarla tanıtmak amaçlanırken arkadaşlar, röportajda ise bir olayı sorgulamak, bir gerçeği ortaya koymak ve bu gerçeği ortaya koymak suretiyle kamuoyunu aydınlatmak e, amaçlanır e, arkadaşlar. Ve bu arada röportajın e, kendine özgü iki e, şekli vardır. İki şekilde yapılır. E, Alman tarzı röportaj ve Amerikan tarzı üslubuyla yapılan e, röportaj. Dolayısıyla arkadaşlar bu saydığımız farklar e, mülakatla röportajın arasındaki farklar olarak da bir çırpıda sayabileceğimiz özelliklerdir arkadaşlar. Evet kıymetli öğrencilerim, e, ikinci dönem Edebiyat on birinci sınıf yazılı soru ve cevaplarıyla sizlerle beraber olduk. E, hepinize videomuzun sonunda geldiğimiz şu sıralarda e, teşekkür ediyorum. Kanalımızı izlediğiniz için, kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Hepinize sevgiler, hepinize saygılar sunuyorum. Ee, bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın arkadaşlar.